Ne tuhaf. Keder birikirken sevgi azalıyor. Boşluk büyüyordu. Kış hakimdi yüreğime. Bir Mart gecesinde üşüyordum. Gecenin karlar yağan sırtına. Üşüyen yanlarımı yaslarken karla karışık yağışlıydım. Nisan yağmurları düşmemişti gönlüme. Karanlığa acıları biriktiren, duvarları mazi kokan odamdaydım. Yine lekelere yüreğimin köpüğünü sürerek her gece geçmişimi yıkıyordum. Biriken kederler temizlenmiyor. Yer etmiş acıları çıkaramıyordum. Her gece az buzlu içkim yüreğimde az sevgi akıtıyordu o gece. O gece karanlığa bir perde açıldı. Birden göz alıcı ışık sızdı yüreğime. Sonra bir ses güneşi sürmüştü yüzüme. Gündüz martıları konmuştu yüreğime. Gidiş dönüş biletleri yerine kesilmişti. Maziden dönüş biletim. Valizime geçmişi koymamıştım. Az biraz umut, biraz hayallerimdeki mavi ve kocaman sevgiyi koymuştum. Her gün sevgi giyinecektim. Beklenen baharı getirmişti. Artık üşümeyecekti yüreğim.
Aşka bahar gelmişti. Ne kadar açtım, susamıştım. Söylenmemiş sevgiyi, bakir sevgiye saklıyordum. Kana kana içmek için sevdayı, aç yüreğimle uzandım. Sevgi sunan yüreğe asıldım. Kısa ömürlü olduğunu biliyordum. Aralık duran yürek kapısından, ardın yapamadığın sevdalar sızıyordu yine. Kaderim anıların arkasına saklanmıştı. Bu kez gidiş dönüş değildi ayrılık bileti. Git desen giderim. Şimdi çığlıklarım sen yanımdan, yine bağdaş kurdum yüreğime. Ben beni dinliyorum. Yine hüsrana yazıldı sonumuz hanemde. Git dersen martılarım küser. Kanatları değmez sevgi. Bu kez kanatlarına kara kuytuyu yüklemem. Düşersem kaybolurum. Gidersem dul sevinçleri bırakırım. Eksik kalır sevinçleri. Beraberime güzel anıları alırım. Hatıraları kırık düşlere bırakırım. Git dersen ağlar şarkılarım. Zifiri gecelerim meze yaparım. Bana değen nameleri ıslatırım. Bu kez gidiş dönüş değil ayrılık bileti. Dönüşsüz olur gidişim. İstesem de gelemem. Martıları, martıları küstürme yar. İstesem de, istesem de gelemem. Martıları, martıları küstürme, küstürme yar.